Annemiz de bebeğimiz de iyiler şükür. Anne sezeryen oldu. Birçok yerinde yarası var. Omurilikte kırık yok ama ezilme var. Zamanla tabii ki iyileşecek annemiz. Benim güzel kızım iyileşecek. Bebeğim iyileşecek benim güzel anneciğim.
Bu kediye 3 tane köpek biraz önce saldırdı. Zorla ağızlarından aldık. Hayvanın bacakları falan hep kırıldı. Bunun videosunu atalım belediyeye falan. En azından gelip alsınlar, hayvan yürüyemiyor bile.